Şu sıralar moda oldu, adım başı açılan dönerciler gibi ağzı olan eleştiri kanalı açıyor neredeyse. Peki kimi parayla oynarken kimi de rezil olup çekilirken eleştiri kanalı açmak mantıklı mı? Şimdi öncelikle birçoğunuz katılmayacak olsa da kabul etmeniz lazım ki eleştiri yapmak eğer sonrasıyla başa çıkabilecekseniz en kolay içerik türlerinden biri. Birine eleştiri yapıldığı zaman onu kolay hedef olarak görüp üzerine çullanmalarının nedeni de bu. Yani şimdi dürüst olun, eğer benim gibi oyun oynarken falan arkada eleştiri dinliyorsanız kaç kere Mertli'ye ya da şu herifi gördünüz? Yani kolayca anlayabileceğiniz üzere normalde eleştiri kanallarının temel amacının insanlara bir şeyler öğretip böyle derin konulara parmak basması gerekirken ülkemizde daha çok izlenme getirecek tırıvırtın böyle gereksiz konularla uğraşıyorlar. Ama doğruya doğru, yanlışa yanlış dediğiniz sürece kimse sizi suçlamayacağından dolayı bayağı sıfır riskle bol kazanç elde ediyorlar. Zaten YouTube Türkiye'de eleştiri kanallarının bu kadar mantar gibi çoğalmasının nedeni de bu. Bir tane sesinizi kaydedebilecek cihaz, bir de arkaya koyacağınız oyun görüntüsü yeterli. Ama baldan tatlı faydalarına rağmen ben yine de söylemek istediğiniz bir şey yoksa eleştiri kanalı açmamanız gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'de insanların birçoğu yorum yapmayı veya zorbalamayı da eleştiri saydığı için zaten bu piyasa bayağı bir bulanık. Ama içerik kalitesi umurumda değil ya da ben zaten düşüncelerimi belirtmek istiyorum diye açacak olursanız gayet iyi bir yatırım. Ama açarken yorumlarda birinin sırf canı sıkıldı diye sizin ailevi değerlerinize sövebileceğini unutmayın. Bu yüzden yatırım tavsiyesi değildir ama soloda Vayne falan oynamıyorsanız muhtemelen kanalı büyütebilirsiniz. Ha, kanalı açmışken bir de Neo Toprak özentisi miyim videosu atın artık, bu saatten sonra gelenek haline geldi.